Sevgili dinleyicilerimiz, programımızın bu dakikalarında Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Emrah Yalçınalp bizlerle birlikte stüdyomuzda. Hoş geldiniz Sayın Yalçınalp.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim bugün yalnız gelmediniz, kitabınızla geldiniz. Okuyucusuyla buluştu, değil mi? Yeni bir kitabımız.
Evet.
Kitabımızın ismi Bitki Bitki Söyle Bana. Bu kitabı ben okudum. Oldukça da keyifli, bilimsel gerçeklerle yüzümüzü güldüren bir kitap aslında.
Ne güzel, çok mutlu oldum böyle düşünmenizle.
Evet, şimdi biraz kitabımızdan söz edeceğiz. Daha doğrusu söyleşimizi kitabımıza ayırdık. Bu kitapla ilgili konuşacağız. Şöyle başlayalım dilerseniz. Bizler aslında meraklı insanlarız. Çoğumuz hayatla ilgili birçok şeyi merak ediyoruz. Araştırmak da istiyoruz. Daha çok çocuklar bu alanda daha meraklılar. O neden öyle oldu, bu neden böyle oldu, gökyüzü neden mavi gibi, değil mi, sorular soruluyor. Fakat geçen zaman içerisinde belki de bu merak duygumuz yok oluyor. Bırakıyoruz araştırmayı, sormayı bırakıyoruz. Belki burada bilimle tanıştığımızda orada kullanılan ifadeler, bilimsel makaleler bizi okurken anlamadığımız kavramlar yoruyor. Belki de merakımızı törpülemek zorunda kalıyoruz. Siz burada bu merak edilen konuları, bilimsel gerçekleri öyle bir tondan yazmışsınız, öyle okuyucuya aktarmışsınız ki keyifle okuyoruz. Sizce bilim bu şekilde daha kolay öğretilebilir mi? Eğitimde, öğretimde bu metodun başarısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz neden böyle bir tavır geliştirdiniz? Bu ilhamı nereden aldınız?
Öncelikle tekrar çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum çünkü bu kitabın yazılış amacı gerçekten bilimle normal koşullarda bilimi çok ilginç bulmayan kitleyi buluşturma çabasıydı. Ön sözde de belirtmiştim zaten. Benim hani bununla ilgili ilk temel görüşlerim Japonya'da yaşadığım dönemde ortaya çıkmıştı. Orada bir ilkokul ziyaretinde çocukların daha çok deneye odaklı, deneye, gözleme dayalı bir eğitim sistemi içerisinde olduğunu görünce hani böyle bir merak etmiştim. Bunun niye? Çünkü bizim için matematik problemi çözmek daha ciddi bir şeydi o yaşlarda.
Evet.
Öğretmen bana sağlıklı bir toplum yapısı için çocuklara sanatın, bilimin ve yardımseverliğin sevdirilmesinin çok önemli olduğunu düşündüğünü söylemişti. Benim için bir milattır o.
Niye bizde böyle değildi? Ya sanıyorum biz zaten biraz böyle somurtkan olmanın, ciddiyetin olumlandığı bir kültürde yetişiyoruz diye tahmin ediyorum. Böyle olmasıyla ilgili bir olumlu ya da olumsuz görüşüm yok. Ama bu bilime intikal ettiğinde bilim insanlarının biraz böyle hani iğne çuvaldız olacak. Bilim insanlarının biraz zaten söyledikleri şeylerin çok önemli olmasından dolayı söyleyiş biçimleriyle, retorikle ilgili kaygılarının çok fazla gelişmediğini düşünüyorum ben. Yani şöyle bir gizli tavır oluyor galiba. Ben önemli şeylerden bahsediyorum, öyleyse bunu anlamalısınız. Ben özellikle sosyal medyanın çok değiştirdiği, çok şekillendirdiği bir jenerasyon geliyorken onları yakalamanın, bununla birlikte bizim kuşağımızın da bir takım değişimlere maruz kaldığını gözlemlediğim için kolay okunan, işin ciddiyetini bırakmadan işte yüz güldüren, belli başlı böyle benzetimlerle kolay anlaşılabilir bir takım bilgiler vereyim, bilimsel bilgiler vereyim istedim. Çünkü bitkiler gerçekten çok ilham verici, çok zekiler ve müthiş adaptasyonlar geliştiriyorlar. Bunların anlaşılması hem hayat algımızı ciddi anlamda değiştirecek diye düşünüyorum. Hem de merak duygusunun uyanması gerçekten bir toplumun gelişmesi için, toplumun sağlıklı bir toplum yapısı oluşturmak için çok önemli. Böyle 10-15 tane çocuğun aklında bilimle alakalı olumlu bir imaj olsa, 10-15 kişi ya böyle bir şey varmış, ilginçmiş deyip not alıp onların ileri okumalarını yapsa benim için kârdır. Tamamen bu amaçla yazılmış bir kitap zaten. O yüzden çok önemsiyorum açıkçası. Normal koşullarda hani ben biraz böyle resesif kalmayı, ürünü ortaya koyup geri çekilmeyi severim ama bu kitabı gerçekten hani çok önemli bir boşluğun doldurulması demeyeceğim, çok iddialı olur. Ama ciddi bir katkı sağlayacağına olan ümidim sayesinde biraz peşinde koşturuyorum açık konuşmak gerekirse.
Dönüşleri merak ediyorsunuz siz de.
Elbette çok, <laughs> çok.
Elbette. Kitabımız aynı zamanda çizimler içeren bir kitap ve çizimler de size ait.
Evet.
Biraz bu yazma sürecinden bahseder misiniz? Ne kadar zamanda ortaya çıktı kitabımız? Süreç nasıl işledi?
Açıkçası sandığımdan uzun sürdü. Çünkü bir şeyi kısa anlatmak gerçekten çok zor. Yani uzun uzun anlatmak daha kolay bir şey. Bizim daha alışık olduğumuz bir, hani bizim jenerasyonun daha alışık olduğu bir tavır. Ama bunu kısaltmak ve çizgilerle desteklemek benim için de yeni bir maceraydı. Çizimleri önemsiyorum. Çünkü oluşturduğu, yani madde madde bu bir kitap bu. Ve her maddede çizimi gördüğünüzde aslında neyle karşılaşacağınıza dair bir fikir oluşsun istiyorum.
Evet.
Bu karşılaşmanın sonucunda da çok uzun olmayan bir metni merak duygusuyla okuyup içselleştirilmesini arzu ediyorum. O yüzden mutlaka bir çizim olmalı diye düşünmüştüm. Çünkü aslında iletişimin de çok büyük bir kısmı görsel. Dolayısıyla siz aslında okumadan onunla ilgili sempatik bir yakınlık duymanızı sağlamaya çalışıyordum okunurluğunu artırmak için. Biraz hayal gücünü desteklemek adına. Ben bu kitabı yani normalde 3-5 ayda bitiririm diye düşünüyordum.
Öyle olmadı. Bir de yorulduğumu hissettiğimde bir ara vermeyi uygun gördüm. O yüzden uzadı. Normalde çok daha kısa olabilirdi ama yaklaşık 2 seneye yakın sürdü. Her okuduğumda bir cümleyi daha kısaltabilir miyim diye baktım. Çünkü kısa olmasını gerçekten önemsiyordum her maddenin. Sonra kısalınca da bu sefer acaba derdimi anlatabilmiş miyim diye test okumaları yaptırtmam gerekti. Ben yapmadım onu çünkü hani insan yakından bakınca göremiyor.
Objektif olmak adına, evet.
Böyle çok güvendiğim insanlara test okumaları yaptırdım. O yüzden biraz böyle gitgeller oldu. Yani işte eklemeler, çıkarmalar ama sonuçta kısa olmasını sağlamaya çalışmak zaten çok ciddi bir zaman aldı benim adıma. Şimdi aynı metotla buradan gelen dönüşler fena gözükmüyor gibi. İşte aynı metotla küresel iklim değişikliği yazmayı düşünüyorum. Kent ekolojisi yazmayı düşünüyorum. Hani bunu böyle bir tavır olarak eğer kabul ettirebilirsem hani okunurluluğu yüksek bir popüler bilim serisi ortaya çıkartmak gibi bir hedefim var doğrusu.
Evet. Umarım ulaşırsınız bu amacınıza ama ben çok okuyucusunun olacağına inanıyorum kitabınızın. Biraz içeriğine dair dinleyicilerimize de bilgi verelim dilerseniz. Hatta kitabınızda yer alan sorulardan yola çıkarak ben size birkaç soru yönelteyim.
Evet.
<laughs> Böylece de tanıtmış oluruz kitabımızı.
Heyecanlandım. Umarım cevaplarım. <laughs>
Aslında bizim de eminim kitabı okuyan herkesin merak ettiği sorular vardır içerisinde. Ben de hep merak etmişimdir. Siz de yer vermişsiniz kitabınızda. Bilimsel terimler Latince olarak ifade ediliyor. Neden?
Bu bir karışıklığı önlemek için aslında. Çünkü bilimde her şey çok kesin olmalı. Olabildiğince kesin olmalı. Bilimsel ifadelerin Latince olmasının temel sebebi aslında bu kaygı ortaya çıktığında Latince'nin özellikle Avrupa'da, kıta Avrupa'sında akademide çok yoğun konuşulan bir dil olması zaten. Şöyle talihsizlik Latince'nin sonradan ölü bir dil olması olmuş galiba. Çünkü o dönemde seçilmesinin nedeni elbette şiirsel bir dil bu arada, onu söylemek lazım. Yani böyle özellikle tamlamalar, bugün de mesela Latince öğreneceğim deseniz gerçekten çok zor. Öğreten de çok fazla yok. Ölü dillerin böyle bir kaderi var maalesef. Bunun temel sebebi şu. Siz bir coğrafyada herhangi bir şeyi kendi kültürünüzle, dilinizle ilişkilendirerek bir şey olarak tanımlayabilirsiniz. Ama o başka bir coğrafyada başka bir şekilde anlanabilir. Bunu kitapta mesela tost örneğiyle verdim ben. Hani biz tost deyince aklımıza ekmeğin içerisinde tellenen bir kaşar peyniri geliyor.
Evet.
Oysa Amerika'da tost dediğiniz şey ısıtılmış, kızartılmış ekmek. Şimdi bu günlük hayatta absorbe edilebilecek, kabul edilebilecek bir şey. Ama konu bilim olduğunda herkesin bir ifadeyi kullandığında aynı şeyi söylediğini çok net bir şekilde ortaya koyması lazım.
Evet.
Bu yüzden ortak bir dil olmuş. Belki ölü bir dil olmasaydı bir takım çekişmelere sebep olabilirdi. Hani o güzel bir şey de olmuş olabilir. Çok emin değilim. Çünkü bugün Latince neredeyse bütün dilleri besleyen bir dil.
Evet.
Ama ölü bir dil. Dolayısıyla tırnak içerisinde sahipsiz bir dil. Belki de bu aslında Olası bir tepkiyi de önlemiş olur. Ama bilimsel dilin Latince olmasının temel sebebi dünyanın her yerinde aynı şekilde, aynı terimlerin aynı biçimde algılanmasını sağlamak.
Biz her ne kadar karışık olarak algılasak da Latince'nin özellikle bu bilimsel değil mi terimlerde bir sistematiği var.
Elbette var.
Kullanılan bir sistematiği var. Bunu da dinleyicilerimiz kitabı okuyarak anlayabilirler.
Çok daha kolay. Konuşmak daha zormuş, onu anladım. Yazarken daha kolaymış.
Evet. Şimdi peki bitkilerden yola çıkarak hazırladınız bunu. Ben bitkilerin neden yeşil olduğunu daha önce hiç düşünmemiştim açıkçası ama bu da bir tesadüf değil elbette.
<laughs> Elbette değil.
Peki bitkiler neden yeşil?
Şimdi gerçekten aslında bu tür soruları hayatımıza aldığımız zaman hayata bakışımız da değişiyor.
Evet.
Herkes, ben bunu üniversitede soruyorum öğrencilere, bitkiler niye yeşildir? Çünkü klorofil var diyor herkes.
Evet.
Peki o zaman klorofil niye yeşildir? Yani bu sorunun tabii sonu yok. Yeşil olmak bitki için çok ekonomik bir şey. Yani şöyle ifade etmeye çalışayım.
Evet.
Güneşten aslında bizim üç temel tayf var. Yani mavi, yeşil ve kırmızı ışık geliyor. Bunun mavi ve kırmızı olanı miktar olarak nispeten az ama yeşil olan çok daha fazla. Yeşil dalga boyu olan ışık çok daha fazla. Eğer fotosentezden ötürü ışığa ihtiyacı var diye mesela bitkiler siyah olsaydı o zaman güneş paneli gibi bütün güneşi alırlardı o zaman. Peki niye bunu yapmıyorlar? Çünkü olabildiğince fazla değil, gerektiği kadar ışığı almak gibi bir yaklaşımı var bitkinin. Bitki yeşil olarak miktar olarak en fazla olan güneşten gelen yeşil ışığı yansıtmayı tercih ediyor. Yani elbette ısınmıyor ve suyunu kaybetmiyor.
Ekonomik davranıyor aslında.
Eğer bitkiler mesela siyah olsaydı yanardı, suyunu kaybederdi ve fotosentez yaşamını sürdüremezdi. Yeşil olmak gereğinden fazla ısınmamak demek. Yeşil olmak gereğinden fazla su kaybetmemek demek. Dolayısıyla yeşil olmak çok ekonomik bir şekilde hayatını devam ettirmek demek. Yani bu müthiş bir adaptasyon, müthiş bir zeka. Kitapta zaten bahsetmiştim. Fotosentez zaten böyle mükemmel, verimli bir mekanizma değil. Yani karbondioksit almak için çok fazla su vermesi. Pahalı bir şey karbondioksit bitki açısından. Dolayısıyla bu tür adaptasyonlar olmasa bitkilerin gelişimi gerçekten çok daha zor olurdu. Bitkiler inanılmaz zekiler. Dolayısıyla hani bu boşluğu ancak böyle kapatabilirlermiş. Hani bununla ilgili çok hikaye var gerçi kitapta ama yani şey söyleyebilirim. Bitkilerin yeşil olması müthiş bir verimlilik katıyor. Yani o yeşil ışığı yansıtmaları, yeşil ışığı bünyelerine almamaları bitkiyi çok serin tutan, suyunu çok korumasını sağlayan bir şey. Müthiş bir mekanizma.
Müthiş bir mekanizma. Sizin de söylediğiniz gibi bitkiler gerçekten çok zeki. Ceviz ağacı da çok zeki bir ağaç mesela. Değil mi?
Evet.
Biraz bencil ama ceviz ağacı ile ilgili neler söylersiniz? Bu benim çok dikkatimi çekti. Yazdıklarınız içinden birkaç tanesini örneklendirmek adına aldım ve dinleyicilerimizle paylaşıyoruz ama bunun gibi birçok hikaye var kitabın içinde.
Evet, kitap 101 maddeden oluşuyor. Dolayısıyla hani bu anlamda çok besleyici olduğunu düşünüyorum ben de. Ceviz ağacı bahsettiğiniz gibi yakın çevresinde çok fazla başka bitkinin bulunmasından hoşlanmayan bir ağaç.
Evet.
Bunun için de bünyesinde bir takım kimyasallar bulunduruyor ve bu kimyasalları düzenli olarak etrafına yayarak bir anlamda o kimyasallarla arası çok iyi olmayan bitkilerin ortamdan uzaklaşmalarını sağlıyor. Dolayısıyla bulunduğu lokasyonda, bulunduğu alandaki suyu, organik maddeyi, madensel tuzları, gerekli olan ne varsa bunları kendine saklama eğiliminde. Üstelik ceviz ağacı kesildikten sonra o mevcutta bulunan kökleriyle bunu devam ettiriyor. Yani kesilmesi elbette çok arzu edilen bir şey değil ama sonuçta hani şey de söylemek lazım.
Evet.
Hani bizim geleneğimizde de işte cevizden mesela niye ceviz sandıklar yapılır? Tam bu sebeple aslında işte güvenin yaklaşamadığı bir odunu vardır.
Hmm. Evet.
Dolayısıyla içindekileri uzun süre koruyan bir odunu vardır. Hani kültür bu anlamda da bir çözüm bulmuş. Ceviz ağacının böyle bir özelliği var ve kesildikten sonra, alandan uzaklaştırıldıktan sonra bile yakın çevresine yine belli oranda o maddeyi, juglanı veriyor ve bu nedenle yakın çevresinde başka bitkilerin varlığını sürdürmesi çok kolay olmuyor. İmkansız değil ama ceviz ağacının yakın çevresi diğer bitkiler için böyle çok da hani mutlulukla yaşanabilecek bir habitat değil doğrusu.
Evet. Söyleşimizi yavaş yavaş sonlandıracağız ama Karadeniz bölgesindeyiz. Isırgan otunu tüm dinleyicilerimiz bilirler. Ama şunu bilirler mi acaba? Isırgan otunun mutluluktan yaktığını, <laughs> değil mi?
Evet, o yani içinde bulundurduğu kimyasallar aynı zamanda bizim yani insanoğlunun mutlu olmasını sağlayan beyin kimyasallarıyla çakışan ortak bir takım kimyasallar. Hani çok fazla böyle işin kimyasına girerek kafa karıştırmayı istemem ama ısırgan da yine çok zeki bir bitki.
Evet.
Ve dikenlerini bizim derimize geçirdikten sonra köklerinin o dikenlerinin dibindeki ampulü kırarak içinde bulunan o bizim normalde beynimize salgıladığımız zaman bizi mutlu eden kimyasallarla bu sefer biraz histamin desteğiyle bizi yakıyor ve rahatsız oluyor, rahatsız olmamızı sağlıyor. Bu da yine kendi varlığını bulunduğu habitatta devam ettirebilmek için müthiş bir adaptasyon elbette. Böylece ısırganı rahat bırakıyoruz habitatında. Normal koşullarda biliyorsunuz bu bölgede zaten yani yemeği yapılan, şifa olarak bilinen, çok yoğun da kullanılan bir bitki.
Evet. Bitki.
Zaten hani genellikle bu tür tırnak içinde sihirleri olan bitkiler farmakolojide de yani ilaç biliminde de kültürümüzde de şifa olarak yoğun olarak kullanılmış bitkiler oluyor.
Hı hı.
Yani böyle bir korelasyon da var doğrusu. Isırgan da bu anlamda çok özel bir bitki.
Daha masalsı bir şekilde bunu kitapta anlattım gerçi ama yani hani bütün bitkilerde olduğu gibi ısırganın da kendi içerisinde çok tutarlı bir davranışı bu davranış.
Evet.
Bu gerçekten çok saygıyı hak ediyor gerçekten. Zaten hani kitabın temel mantığı topluma bir takım şeyler verirken bitkilerin ne kadar saygıdeğer olduğunu da ifade etmek. Hani kitabın isminin Bitki Bitki Söyle Bana olması, işte ayna ayna söyle bana'ya bir atıf aslında. Hani o masalsı dile bir atıf.
Evet, evet.
Hani bu dille bitkilerin neler yaptığını, niye yaptığını, niçin böyle bir adaptasyon geliştirdiğini öğrendiğimizde çevreye bakışımız da çok değişecek diye umuyorum. Bu anlamda umuyorum yanından geçip giderken böyle çok dikkat etmediğimiz ısırgana da bakışımız biraz değiştirdi. O çünkü çok özel bir bitki gerçekten.
Doğadaki tüm canlıların aslında bir hikayesi var, değil mi? Hiçbir şey tesadüf değil. Tesadüf gibi gözükse de altında yatan bilimsel gerçekler var. Ve bunları da sizin gibi bilim insanları bizlere aktardığında bizim için oldukça da keyifli okumalar ortaya çıkıyor böylelikle. Kitabınızda yer alan hikayelerden yüzün üzerinde olduğunu söylediniz. Birkaç tanesini dinleyicilerimizle paylaştık. Okumak isteyenler için kitabımızın adını tekrarlayalım. Doçent Doktor Sayın Emrah Yalçınalp'in kaleminden çıkan Bitki Bitki Söyle Bana isimli kitap İkinci Adam Yayınlarından basıldı ve okuyucusuyla buluştu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Geldiniz. Ağzınıza sağlık. Keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik sizinle. Merak edenler için de kitabımızı tanıtmış olduk böylelikle. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili dinleyicilerimiz, Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Emrah Yalçınalp bizlerle birlikteydi. Kitabını Bitki Bitki Söyle Bana kitabını sizlere tanıttık. Programımız yine müzikle devam edecek.